Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de 21 Ocak gecesi çıkan ve 78 kişinin hayatını kaybettiği yangına ait yeni güvenlik kamerası görüntüleri dava dosyasına girdi. Görüntülerde otel müşterilerinin yoğun duman altında kaçış anları, pencerelerden çarşaflarla inenler ve personel katındaki ilk hareketlilik dikkat çekiyor. Kayıtlarda saat 3.27'de bir kişinin personel odalarının olduğu katta uyarıda bulunması üzerine tüm kapıların hızla açıldığı, personelin 10 dakikadan kısa sürede binayı terk etmeye başladığı görülüyor. Misafirlerin bazıları dumanlar içinde çıkış yolu ararken bazıları otoparktan araçlarıyla uzaklaşmaya çalışıyor. Yangınla ilgili 19'u tutuklu 32 sanığın yargılandığı davanın ikinci duruşması 22 Eylül Pazartesi günü Bolu Sosyal Bilimler Lisesi Spor Salonu'nda yapılacak. İlk duruşmalarda ifade veren sanıklar, mağdurlar ve avukatlar süreci anlatırken mahkeme bazı tutuklama ve tahliye kararları vermişti. Yeni duruşmada taraflar savcılık mütalasına karşı beyanda bulunacak.